İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yatırımda yeni anlayış mottosuyla çıktığımız bu yolda ben ve Portföy Aracılığı Birim Müdürümüz Doğancan Bey ile Global Piyasalara Kuş Bakışı yayın serimizin yeni bölümünü 4 Temmuz 2025 tarihinde öğlen saatleri civarında gerçekleştiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve lütfen gerçekleştirmiş olduğumuz bu yayınları beğenmeyi unutmayalım. Doğancan selamlar, merhaba, nasılsın?
Selam Muammer, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yine zorlu ve yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Özellikle küresel tarafta sürekli bir veri akışı ve bir hareketlik, işte söylemler, açıklamalar, diğer taraftan jeopolitik gelişmeler gündem yoğun bir şekilde sürmeye devam ediyor. Ama ben bu yoğun gelişmeler içerisinde sana özellikle bu hafta içerisinde ABD tarafında açıklanan tarım dışı istihdam verisini sormak istiyorum. Haziran ayı datasını aldık. Sen de bunu zaten ayrıntılı bir şekilde inceledin. Burada tarım dışı istihdam verisi, işte bu veriyle birlikte açıklanan işsizlik oranı verisi gibi, diğer göstergeler gibi bize neler anlatıyor? Bize tarım dışı istihdam verisini sıcağı sıcağına yorumlar mısın?
Evet, yani bu hafta önemli bir haftaydı tarım dışı olmasından dolayı. Bugün itibariyle Amerika piyasası kapalı. O yüzden Cuma günü açıklanan veri, yani her ayın Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam raporu bu sefer bu tatil sebebiyle Perşembe günü açıklandı. Yani dün açıklandı. Onun öncesinde de Çarşamba günü ADP tarım dışı istihdam verisi açıklanmıştı. Şimdi öncelikle ADP tarım dışı istihdama gelmek istiyorum. O veri eksilerde açıklandı. Yanlış hatırlamıyorsam eksi 40 binlerde açıklandı. Ve bu da acaba tarım dışı istihdamda mı, yani resmi tarım dışı istihdamda mı acaba düşük gelecek endişesiyle Euro dolar yükselişle çarşamba gününü tamamlamıştı. Daha sonrasında perşembe günü nihayetinde resmi tarım dışı istihdam raporunu gördük. Şimdi bu veri beklentilerin üzerinde bir şekilde 147 bin olarak açıklandı. Bir önceki ayın verisi de 144 bine revize edildi. 139 bin olarak açıklanmıştı. 144 bine revize edildi. Burada elbette göze çarpan verilerden bir tanesi de işsizlik oranı oldu. İşsizlik oranı daha önce 4.2 iken ve bu ayda 4.3'e yükselmesi bekleniyorken tam tersi bir şekilde 4.1 olarak açıklandı. Bu Amerika'da istihdam piyasasının olumlu bir etkisini bize gösterdi. İş gücüne katılım oranı tarafında 0.1'lik bir düşüş var ancak 4.3'e çıkması beklenen bir işsizlik oranının tam tersi bir şekilde 4.1'e düşmesi istihdam piyasası adına olumlu bir hareket. Ortalama saatlik kazançlar verisi aylık bazda 0.2 olarak açıklandı. Bu biraz beklentilerin altında gelmişti. Burada yıllık bazda da 3.8'den 3.7'ye bir düşüş var. Bu veriyi enflasyon okumasında bir miktar aşağıyı gösteren bir veri oldu. Dolayısıyla günün sonunda güçlü sayılan bir Amerikan istihdam piyasası karşımıza çıktı ve bu veriyle de birlikte Fed'in bu yıl iki tane 25'er baz puan faiz indirimi yapma düşüncesi daha da pekişmiş oldu. Çünkü bu hafta ortası itibariyle, yani daha doğrusu hafta başı itibariyle özellikle Trump'ın Fed başkanına yönelik eleştirileri tekrardan devam etmişti. Hatta Eylül ya da Ekim ayında yeni bir Fed başkan adayı ortaya koyacaklarını ve onu destekleyeceklerine yönelik bir haber çıkmıştı. Bununla birlikte Amerikan Hazine Bakanı da yine yüksek faizlere atıfta bulundu ve Fed'i eleştirdi. Tüm bu durumla birlikte bir ara, yani 1-2 gün genel olarak piyasa Fed'den Eylül ayında %25'lik bir ihtimalle 50 baz puan faiz indirebilir mi acaba diye bir beklenti içine girmişti. Ancak bu tarım dışı istihdam verisiyle birlikte bu beklenti son güncellemelere göre 3.2'ye kadar indi, yani neredeyse yok derecesine indi ve çok büyük ihtimalle Fed'in Eylül ayında 25 baz puan indireceği olan bu temel beklenti hala geçerliliğini koruyor.
Peki, tarım dışı istihdam verisi güçlü bir data aldık.
Evet.
Özellikle de Trump'ın gündeme getirmiş olduğu tarife ayarlamaları, bu karşılıklı tarifeler, tarife güncellemeleri ardından FED tarafında hep böyle bir kuşkuyla bakış vardı. Özellikle ana görev konusu fiyat istikrarı, yani enflasyon tarafı, diğer tarafı da istihdam tarafı. İki tarafı da gözeterek karar vereceğini konjektürel gelişmelerle birlikte hem metinlerde, toplantı sonrası yayınlanan metinlerde söyleniyordu hem de Başkan Powell'ın açıklamalarında bunları dinliyorduk. Anladığım kadarıyla şimdi istihdam tarafında şöyle gözle görülür bir bozulma yok. Yani hatta güçlü, kuvvetli seyrini devam ettiriyor.
Evet.
Tabii şimdi bu ay içerisinde yine açıklanacak olan bir önceki aya ilişkin enflasyon datasını alıyor olacağız ama bizlerle piyasa beklentisini de paylaştın. Peki bundan sonraki süreçte işte Trump ve ABD Hazine Bakanı'nın da FED'e yönelik söylemleri de yoğunlaşmışken ABD'de bu dönemde yeni bir yasa tasarısı oylamaya sunulmuşken özellikle de vergi tarafıyla ilgili. Ben burada senin beklentini merak ediyorum. Sen FED'den neler bekliyorsun? Çünkü bunu her gerçekleştirmiş olduğumuzda yayında sana soruyorum ve sen de özellikle yılın sonlarına doğru ve hani bir ya da iki faiz indirimine gitme ihtimali olduğundan bahsediyorsun. Evet, beklentilerin o yönde olduğunu bize ifade ediyordun. Senin beklentilerinde bir değişiklik var mı? Sen nasıl bir senaryo öngörüyorsun?
Benim öngördüğüm senaryoyu aslında FED de çiziyor. FED, Powell yönetiminde daha önceki başkanlar da böyleydi. Çok fazla sürpriz yapmayan bir merkez bankası. Yoksa piyasada kaos olurdu. Onların dışında ancak ben Powell'ın karakterine ve iktisadi yaklaşımına güvenerek hala tarifelerin etkisini görmeyi beklediğini görüyorum. Burada Powell'ın kendi açıklamalarında da bu var. Şu an itibariyle işte Nisan ayından bu yana gerçi bir ara verildi tarifeler, ancak gene de ufak da olsa bir tarife uygulanıyor. Burada enflasyona çok aşırı derecede bir etkisi yok. Ancak Powell enflasyonun ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor ve bunun kartopu etkisiyle nerelere kadar gidebileceğini biliyor. Özellikle pandemi zamanında bunu şahsen yaşamış ve şimdi bunu düzeltmeye çalışan bir Merkez Bankası başkanı olarak bunu biliyor. Zaten öngörülerinde de yaz ayında biraz daha enflasyonun kısa vadede yükselebileceğini düşünüyor. Ve buna yönelik de Haziran ayında zaten faizi sabit bırakmasının da ana sebebi bu. Çok büyük ihtimalle Temmuz'da da faizi sabit bırakacak ve piyasa bir ara işte yokladı az önce dediğim gibi 50 baz puan acaba olur mu Eylül'de? Bu Trump'ın da baskılarından dolayı da biraz piyasa zorluyor. Yavaş yavaş ara ara verilere bağlı olarak bir yokluyor. Bunu fiyatlamalarda görüyoruz. Özellikle Euro doların 1.18'lere kadar çıkmasında bu baskıların da etkisi var. O yüzden piyasa bunu ara ara yokluyor. Ama ben Powell'ın önceden çizdiği bu patikada ve halihazırda yaz döneminde enflasyonda da bir miktar yükseliş beklediğini de göz önüne alarak Eylül'e kadar herhangi bir şekilde faiz indirimine yönelik bir hamle yapmayacağını hala düşünüyorum.
Powell da zaten net bir şekilde bunu söylüyor, bu mesajını veriyor. Bununla birlikte borsalar güçlü bir şekilde rally yapıyor. İşte geçen hafta Nasdaq bir rekor kırmıştı. Şimdi sıra S&P'de ve son 2-3 gündür de Dow Jones arkadan gelen bir at misali hızlı bir şekilde bu S&P ve Nasdaq'a yetişerek neredeyse rekor kırmak üzere. Yani bugün tabii Amerika piyasası kapalı. O yüzden pek bir hareket beklemem ama önümüzdeki hafta Dow Jones'un da rekor kıran endeksler arasına gireceğini söyleyebilirim. Yani Amerikan ekonomisi güçlü ve şu anda faiz indirimine aşırı derecede muhtaç olmayan bir ekonomi. Her ne kadar Trump ve Hazine Bakanı bunun tersini söylese de. O yüzden Amerikan endekslerindeki bu güçlü duruşla birlikte ben Powell'ın önceden söylediği bu yol haritasından dönmeyeceğini ve Eylül'de 25 baz puan faiz indireceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Yine çok detaylı bir değerlendirme oldu bizler için. Burada da aslında bize de böyle bir açık kapı bıraktın. Ben de hemen oradan devam edeyim. Biliyorsun yatırımcılarımızın da en çok sevdiği kısım böyle özellikle de senin teknik analiz yöntemini de kullanarak grafiklerle bizlere paylaşmış olduğu finansal enstrümanları takip ettiğin ya da öngördüğün ya da teknik analizin yapmış olduğun çalışmalar neticesindeki belirlemiş olduğun destek ve direnç seviyeleri var. Bu kısımla ilgili çok fazlasıyla da böyle hani beğeni geliyor. O yüzden dolayı hazır madem enstrümanlara da biraz değinmişken ben buradan direkt o kısma geçiyorum ve sana soruyorum. Bu hafta bizlere hangi grafikleri göstereceksin, neler anlatacaksın?
Bu hafta şimdi rekor kıran Amerikan endeksleri dedik. Bir tane bir Amerikan endeksi S&P bu hafta itibariyle rekor kırması sebebiyle. Bununla birlikte yatay harekette ne olacağını insanların merak ettiği ons altın mutlaka değinmemiz gerekir. Ve bu hafta 1.18'lere kadar çıkan Euro doları da mutlaka anlatmamız gerekir. Ne taraftadır, nerededir diye. Grafiğimiz gelecek. S&P'den başlayalım. Şimdi bu bir haftalık grafik. Şimdi daha öncesinde bu Amerikan endekslerine değinirken daha rekor kırmadan, hatta rekor seviyelerinden daha da aşağıdayken RSI'ye dikkat çekmiştim. RSI burada S&P üzerindeki orta bölgesi haftalık grafikte baktığımızda 53 seviyesindeydi. 53 seviyesinin üstüne çıkarsa eğer pozitif hareketler görmeye devam edebiliriz diye net bir şekilde vurguladığımı hatırlıyorum. Ve bunu da zaten fiyatlarda net bir şekilde gördük. Özellikle 50 haftalık ortalamanın üzerinde tutunduktan sonra bu yükselişin devamı net bir şekilde geldi. O sırada da zaten RSI kendi düşen trendini de yukarı yönde kırdı. Ve biz yeni bir rekor kıran S&P endeksiyle baş başa kaldık. Öyle söyleyebilirim. Şimdi burada artık bakılması gereken ilk destek tabii ki de bir önceki rekor seviye olan 6140 seviyesi ilk dikkat edilmesi gereken ana destektir. Rekor kıran bir ürün için bir önceki rekor seviyesinin altına düşmemesi rally'nin devamını bize gösteren en net işaret olacaktır. Ancak diyelim ki anlık bir piyasa hareketiyle birlikte bu seviyenin altına düştü. Bu sefer daha aşağıda ana destek noktalarımızdan biri olan 50 haftalık ortalamaya mutlaka bakmamız gerekir. Düşüşler olabilir elbette. Çünkü yani nereden baksak şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 haftadır, bu haftayla beraber 6 haftadır sürekli yeşil mum yakmış bir enstrümanla karşı karşıyayız. O yüzden bu hareketin bir düzeltmesi elbette olabilir. İşte burada 6140 ilk desteğimizdir. Onun altında ise 50 haftalık ortalama ikinci ana desteğimizdir. Ne zaman ki burada biraz kademeli gitmek lazım. 6140'ın altında kalırsa eğer kısa vadede çok yükseliş düşünmemek, biraz kendimizi korumaya almamız lazım. Ancak 6140'ın üzerinde zaten pozitif görünüm devam ediyor olacaktır. 50 haftalık ortalamaya kadar olan olası geri çekilmelerde ise bu ortalama kırılır mı kırılmaz mı mutlaka takip edilmesi lazım. Bu ortalama kırılırsa buradaki rally sona erebilir ve zaten eğer öyle bir şey olursa da dünyada mutlaka absürt bir haber alıyor oluruz. Mutlaka bu endeksi 50 haftalık ortalamanın altına getiren bizim işte basından takip edeceğimiz mutlaka bir haber gelecektir ve ya da gelmiştir. O yüzden desteklerde bu bölgelere dikkat edilmeli. Şimdi yukarıda rekor kıran bir ürünün direncini takip etmek istediğimizde de daha önce gerçekleşen düşüşün bu düşüşe Fibonacci çekip yukarıdaki seviyelere bakmak lazım. Buna Fibonacci uzatması diyoruz. Burada da 127.2 ve 161.8 iki önemli uzatma bölgesidir. Burada ilk direncimiz 6500, ikinci direncimiz ise 6960 seviyesi olacaktır. Yatırımcılar yükselişin devamında bu önemli iki ana dirence dikkat etmeliler.
Euro dolara gelelim. Euro dolarda da şimdi bu da yani S&P gibi ya da Amerikan endeksleri gibi adım adım çıkıyor. Yani burada 1, 2, 3, 4, 7 gündür falan 7 iş günü boyunca soluksuz bir şekilde 1.14.50'den 1.18.05'lere, 1.18.10'lara kadar yükselen bir parite var. Şimdi bu yükselişin sonucunda bu hafta itibariyle bir miktar kar satışı gördük. Bu kar satışı dünkü tarım dışı istihdam verisinin oldukça iyi gelmesi ve dolar lehine hareketleri tetiklemesi sebebiyle gerçekleşti. Ancak burada düşüşler zayıf. Şimdi bugün tabii Amerika piyasası tatil olduğu için likidite de az. O yüzden belki piyasa hareketleri kendini önümüzdeki haftaya saklayacaktır. Ancak biz o önümüzdeki haftaya kadar hangi desteklere dikkat etmemiz lazım ya da dirençlere dikkat etmemiz lazım bir ona bakalım. Şimdi 1.17.10 ilk desteğimizdir. Hatta buraya da işaret koyalım. 1.17.10 ilk desteğimizdir. İkinci desteğimiz 1.15.90 ya da direkt 1.16 diye söyleyebiliriz. Yatırımcılar bu iki desteğe mutlaka dikkat etmeliler. 1.16'nın ya da 1.16.15'in altına eğer gerilerse 1.14'lere kadar bu düzeltmenin devamını görebiliriz. Ama ilk etapta 1.17.10 ve 1.16.10 seviyelerine yatırımcılar dikkat etmeliler. Yukarıdaki dirençlerde bu hafta itibariyle test ettiği, gördüğü 1.18.20'yi takip etmeliyiz. Şimdi daha yukarıda biraz böyle haftalık perspektifle baktığımızda da burada 2020 seviyesindeki zirveyle 2022 yılındaki dibe Fibonacci çektiğimizde burada 78.6 son kale olmuş ama daha önceki fiyat seviyelerinden gidelim o zaman. 1.19.60 ilk ana direncimizdir. Bu seviyenin üstünde şurada 1.22.50 seviyesini ikinci ana direnç olarak takip edebiliriz. Bu destek ve dirençler önemlidir. Biraz alanı geniş tutmaya çalıştım. Çünkü bazen hareketler güçlü oluyor ve yani dar aralık vermektense daha geniş aralık vermek biraz daha iyi olabiliyor bu süreçte. O yüzden yatırımcılar paritenin yönü hakkında bir fikir geliştirirken bu destek ve dirençlere mutlaka bir aşina olsunlar. Şimdi son olarak da ons altına gelelim. Ons altında biraz sinir bozucu diyebileceğimiz yatay bir hareket var. Yani yıl içerisinde işte 3500'lere kadar çıkan bir hareketin sonucunda biz yaklaşık Nisan ayının sonundan itibaren yatay diyebileceğimiz bir hareketle karşı karşıya kaldık. Şimdi bu yatay hareketlerde trendi takip etmek, yani fiyatların hangi aşamada çıkıp hangi aşamada yükseleceği ya da işte düşeceğini öngörmek için ya destek ve direnç noktaları çizeriz, o bulunduğu yatay hareketlerin üstüne ya destek ve direnç çizeriz ya da bunu çok kolay bir şekilde Bollinger Bandlarıyla takip ederiz. Benim tercihim Bollinger Bandlarıyla takip etmek oluyor. Çünkü daha öncesinde şimdi Bollinger Band'ın üst, orta ve alt bantları vardır. Daha öncesinde orta band sürekli destek olarak çalışırken ve fiyat hareketlerinde de Bollinger Band'ın üst bölgesine kadar sınırlı olacak şekilde tepki verdirtirken daha sonrasında artık bu orta band aşağı yönde kırıldıktan sonra dikkat edersen hiçbir şekilde tekrardan 3400'lere, 3500'lere gelemedi. Buradaki yatay trend hala devam ediyor. Ancak bu yatay trende baktığımızda bir de Bollinger Band'ın arasında kalmış bölgeler de fiyat hareketlerini bize sınırlı bir şekilde gösteriyor. Bu ara eğer ki orta bandın altında kalmaya devam ederse ons altın, biz 3275'e bir kar satışıyla düşüşü görebiliriz. Burada şu anda orta bölge ile alt bölge arasında, yani 3350 ile 3275 arasında sıkışmış bir ons altın görüyoruz. Eğer ki piyasada bu orta band yukarı yönde aşılırsa o zaman yukarı tarafta ilk direncimiz Bollinger Band'ın üst bölgesi olan 3400 seviyesi olacaktır. Dolayısıyla yatırımcılar günlük grafikte Bollinger Band çizerek, yani bunu zaten yatırımcılar çizmiyor. Direkt olarak MetaTrader 4'te yerleştirebiliyorlar. Otomatik olarak geliyor. Bollinger Band'ın üst, orta ve alt bölgelerine göre bir fiyat takibi yapabilirler. Ons altın içinde bu şekilde konuşabilirim.
Teşekkür ederiz Doğancan. Ağzına sağlık. Yine bize 3 tane enstrümanın Amerika'dan bir endeks S&P 500, işte para birimleri içerisinde euro dolar ve kıymetli metaller dediğimiz temel metaller içerisinde de yer alan ons altının teknik analizini gerçekleştirmiş oldun. İlave etmek istediğin, eklemek istediğin herhangi bir konu var mıdır? Öncelikle bunu sana sorayım. Eğer varsa seni dinleyelim. Yoksa ben yavaş yavaş artık programımızı tamamlayacağım.
Şimdi önümüzdeki hafta pek yani ekonomik veri olarak söyleyebileceğim, ekleyebileceğim bir şey yok. Ancak şimdi bu tarifelerdeki limit işte düşürmesinin son tarihi 9 Temmuz'du yanlış hatırlamıyorsam ve burada Trump'ın yeni anlaşmalar yapıp yapmayacağı mutlaka önemli olacaktır. Yani anlaşma yapılması Trump ve ülkelerle müzakere içine girmeye çalışıyor ya da onlardan bekliyor. Bu haber akışı takip edilebilir. Onun dışında gelecek hafta Merkez Bankası üyelerinin FED olur, Avrupa olur, Japonya olur açıklamaları piyasayı yönlendirecek ikinci bir durum olacaktır. Daha çok haber akışını takip etsinler. Önümüzdeki hafta çok kritik bir ekonomik veri bulunmuyor.
Doğancan, çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık, kıymetli değerli vaktini bize ayırdın. Ben artık izninle de programımızı sona erdiriyorum. Çünkü yayın süremizin de sonuna yaklaştık. Bu arada şu hatırlatmamızı da yapalım kıymetli izleyicilerimizden. Gerçekleştirmiş olduğumuz bu yayınları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmasınlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Portföy aracılığı Birim Müdürümüz Doğancan Bey ile gerçekleştirmiş olduğumuz Global Piyasalara Kuş Bakışı yayın serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere diliyoruz. Sağlıcakla ve huzurlu kalın. Şimdiden de bütün izleyicilerimize iyi hafta sonları diliyorum. Doğancan, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere yeni bir yayın serisiyle. Önümüzdeki haftaya kadar kendine iyi bak. Sağlıklı ve sıhhatli güzel bir hafta seninle olsun.
İyi hafta sonları herkese.
Görüşmek üzere.